Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte bu videomuzda altıncı sınıf Sosyal Depom denemelerinden deneme birin soru çözümlerini birlikte yapacağız. Soru bir. Küresel iklim değişikliğini önlemek isteyen birisinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez diye bize sormuş. Ağaç dikimi yapar diyor. Evet, ağaç dikimi yaparsan erozyonu önlersin. Bu da küresel iklim değişikliğini önlemek için bir çözümdür. Yakın yerlere bisikletle gider. Evet, fosil enerji kaynakları kullanmamış oldun. Bu da çevreye daha az zarar vermiş oldun. Yani bu da olur. Suyu tasarruflu kullanır. Evet, suyu tasarruflu kullanırsan suyu tüketmezsin. Bu da vardır. Toplu taşıma yerine şahsi araç tercih eder. Hayır, şahsi araç değil. Tam tersine toplu taşıma aracı tercih eder. Çünkü daha fazla fosil enerji kaynağı etrafa yayılmasın diye. Çünkü bunun içindeki o karbondioksitler sera gazları oluşturur ve atmosfere zarar verir. O yüzden şahsi araç yerine toplu araç kullanır. Yani buradakinin tam tersi olacağı için bunu yapmaz. Yani cevabımız Dedenin D'si olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarımız arasında yer almaktadır? Yani dini gereği, inancımız gereği kutladığımız bütün bayramlar dini bayramlardır. Bakalım otuz Ağustos Zafer Bayramı, Zafer Bayramı diyoruz bakın. Yani düşmanı yurttan atmak için yaptığımız taarruz sonucu kutladığımız bayramdır. Yani bu bir milli bayramdır. on dokuz Mayıs yine aynı şekilde milli bayramlarımız arasındadır. Yani dini bir şey değildir. yirmi üç Nisan aynı şekilde yine milli bayramlarımız arasında yer alır. Fakat Kurban Bayramı İslam dinine göre kutladığımız bir bayramdır. Bu yüzden de dini bayram olur. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Kendimize ait odamızın olması haktır. Evet, kendimize ait odamızın olması bir haktır. Doğru. Derse zamanında girmek bu bir hak değil, sorumluluktur. Bakın burada uymamız gereken bir şey var. Eğer bir şeyi elde ediyorsak bu haktır. Bir şeye uymamız gerekiyorsa bu sorumluluktur. Burada uymamız gereken bir şey var. O yüzden hak değil, sorumluluk olur. Trafik kurallarına uymak, bakın yerine getirmemiz gereken bir şey. O yüzden sorumluluk olur. Doğru. Odamızı düzenli kullanmak yine yerine getirmemiz gereken, uymamız gereken bir şey. O zaman bu da sorumluluk olur. Bize ne diyor? Hangisi yanlıştır diyor. Derse zamanında girmek bir hak değil, sorumluluk olduğu için bu yanlıştır. Yani cevabımız bu canın B'si olacaktır. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarımız arasında yer almaktadır diyor. Bakalım hemen. Kurban Bayramı İslam inancına göre kutlarız, o yüzden dinidir. Ramazan Bayramı yine aynı şekilde İslam inancına göre kutlarız, o da dinidir. Nevruz Bayramı'nda ise baharın gelişini kutlarız. Yani milli bayramlarımız arasında değil, mevsimlik bayramlarımız arasında yer almaktadır. Fakat otuz Ağustos Zafer Bayramı bizim düşmanı yurttan atmak için başlattığımız taarruzun yıl dönümüdür. O yüzden de bu bir milli bayramdır. Yani doğrudur. Bu yüzden de cevabımız bu canın B'si olacaktır. Buna göre Yaşar'ın sahip olduğu rollerinden hangisi hakkında bilgi verilmemiştir diyor. Yaşar okula vaktinde yetişmek için evden erken çıkmıştır. Yolda teyzesi Türkan ile karşılaşmış ve buna çok mutlu olmuştur. Teyzesinin yanından ayrılan Yaşar okula zamanında yetişmiş ve dikkatli bir şekilde derslerini dinlemiştir. Okul bitiminde de ablası Fatma'nın yanına uğramış ve birlikte babalarının yanına gitmişlerdir. Şimdi buradan rollerine ulaşacağız. Kardeş rolü, evet ablası var. O zaman kardeş rolüne sahiptir. Yani doğru.
Yeğen rolü burada teyzesinden bahsediyor. Teyzen varsa sen bir yeğensindir. O zaman yeğen rolüne de sahiptir. Öğrenci diyor, evet. Bakın okula gitmiş, ders dinlemiş. O zaman demek ki bu bir öğrenci. Bunu da aldık. Fakat teyze rolüne sahip değildir. Teyze rolüne Türkan sahiptir. Yaşar sahip değildir. Bu yüzden cevabımız Cırcır'ın C'si olacaktır. Aşağıdaki rollerden hangisi okul grubunda üstleneceğimiz roller arasında yer almaz diyor. Okuldaki rollerimize bakacağız. Sınıf başkanı var mıdır? Vardır. Öğrenci var mıdır? Evet, zaten okulda öğrenci olur. Nöbetçi vardır. Sınıf nöbetçisi, okul nöbetçisi. Bakın birçok yerde olabilir. Yani okuldaki rollerimizden birisi olabilir. Fakat abla rolü bizim ailede sahip olabileceğimiz bir roldür. Yani okulda sahip olabileceğimiz bir rol değildir. Bu yüzden cevabımız Buca'nın B'si olacaktır. Yukarıda yer alanlar aşağıdakilerden hangisinin içinde yer alır diyor. Odamızı temiz tutmak, bakın yerine getirmemiz gereken bir şey. Derse zamanında gelmek yine uymamız gereken, yerine getirmemiz gereken bir şey. Kurallara uymak, bakın yine uymak, yerine getirmekten bahsediyoruz. Uymak ve yerine getirmek varsa o zaman bu ne oluyordu? Sorumluluk oluyordu. Rol üstlendiğimiz sorumluluklardı. Hak sahip olduğumuz ayrıcalıklardı. Özgürlük ise hiç kimsenin baskısı altında olmadan karar vermekti. Burada uymamız gereken, yerine getirmemiz gereken şeyler vardı. O yüzden bu sorumluluk. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru sekiz. Aşağıdaki tanımlardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Bir işte bir kimsenin üzerine düşen görevine rol denir. Evet. Okulda öğretmen. Üzerime bu düştü. Bu bir roldür. Yani doğru. Rollerimiz değiştiğinde sorumluluklarımız da değişebilir. Evet. Öğretmen rolünde ders anlatmam gerekir. Fakat abi rolünde kardeşime abilik yapmam gerekir. Baba rolünde evladıma bakmam gerekir. Bakın her rolde sorumluluklarımız değişir. Yani bu bir doğrudur. Öğrenci olmak sonradan kazanılan bir roldür. Evet. Doğduğundan hemen öğrenci olmuyorsun. Okula gitmeye başladıktan sonra öğrenci oluyorsun o zaman. Bu da doğrudur. Rollerimiz hep doğuştan kazanılır. Hayır. Rollerimizi hep doğuştan kazanmayız. Mesela öğretmen rolünü ben doğuştan mı kazandım? Hayır. Bir doktor doktor rolünü doğuştan mı kazandı? Hayır. O zaman bu doğuştan kazanılan bir rol değildir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıda neyin önemi vurgulanmıştır diye soruyor. Farklı kültürleri taklit etmek çok tehlikelidir. Onları taklit etmeye kalktığımız zaman kendi kültürel değerlerimizin yok olmasına neden oluruz. Aksine değerlerimize sıkı sıkıya bağlı olmamız gerekir. Şimdi buradan hareketle gidelim. Farklı kültürlerin sadece güzel yanlarını almalıyız diyor. Burada şu kültürün şu güzel yanını alalım. Bu kültürün bu güzel yanını alalım. Bunları birliktirelim, etkileşim kuralım diye bir şey söylememiş. O zaman biz bunu direktmen eleriz zaten. Başka kültürlerle etkileşim kurmamalıyız. Hayır, etkileşim kurmamalıyız demiyor. Onların taklit etmemeliyiz diyor. O zaman bunu da geç. Kültürümüze sahip çıkmalıyız. Evet. Bakın aksine değerlerimize sıkı sıkıya bağlı olmamız gerekir diyor. Sıkı sıkıya bağlı olmak dediği şey nedir? Kültürüne sahip çık demektir. Çünkü sen diğer kültürleri taklit ettiğin zaman yok olup gidersin diyor. Ama kültürüne sahip çıkarsan yok olup gitmezsin diyor. O zaman biz buna ulaşabiliriz. Kültürel zenginlik için etkileşim önemlidir. Evet, normalde önemlidir. Fakat burada bundan bahsetmemiş. Burada sadece taklit etmeyin, kendi kültürünüze sahip çıkın demiş. O zaman bunu denedik.
Burada hangisi vurgulanmış diyor. O yüzden cevabımız cırcırın C'si olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnektir diyor. Bulunduğumuz gruplara göre rollerimiz değişmektedir diyor. Bakalım hemen. Doktorun hastanenin iyi doktorlardan olması. Hayır, burada sadece doktor hastane rolünden bahsetmiş. Tek rol var. O zaman ele. Öğretmenin evde baba olması. Bakın öğretmen rolü var. Aynı anda baba rolü var. Demek ki farklı gruplar, farklı roller. Bakın ne diyor? Bulunduğumuz gruplara göre rollerimiz değişir diyor. Okulda öğretmen oldu, eve geldi, baba oldu. Rolleri değişti mi? Değişti. O zaman bu doğru. Cevabımız ortaya çıktı. Yine diğerlerine bakalım. Müzik topluluğunda solist olmak tek rolden bahsetti. O zaman bunu da ele. Futbol takımının forveti olmak yine tek rolden bahsetti. Alternatif bir rolden bahsetmedi. Bunu da ele. Burada aynı anda iki rolden bir tek şeyde bahsetmiş. B'de. Bakın okulda öğretmen olmuş, eve gitmiş, baba olmuş. O zaman cevabımız bu canın B'si olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarımız arasında yer alır diyor. Yani dinimiz gereği kutladığımız bütün bayramları biz dini bayram diyoruz. Buna göre bakacağız. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Dinle bir alakası yok. Yani milli bayramdır. Ramazan bayramı, evet. İslam inancına göre otuz ay oruç tutuyoruz. Ve bu orucun sonunda Ramazan bayramını kutluyoruz. Bu bir dini inanca göre olduğu için dini bayram olur. Cevap ortaya çıktı. Yine diğer şıklarımıza bakalım. Nevruz bayramı baharın gelişini, aynı zamanda da Ergenekon'dan çıkışı kutlarız. Yani bu bir mevsimlik bayramdır. Dini veya milli bir bayram değildir. Eledik. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yine aynı şekilde Cumhuriyeti kutluyoruz. Yani milli bir bayramdır. Dinle bir alakası yoktur. Burada dini olan Ramazan bayramıdır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıda Ali, Zeynep ve Miray'ın sahip oldukları rollere göre ortak bulundukları grupların şeması verilmiştir diyor. Buna göre yorumlardan hangisi yapılırsa doğru olabilir diyor. Bakalım hemen. Miray Zeynep'in annesidir diyor. Hemen bakalım. Miray ile Zeynep hangi gruplardalar? Okul grubunda varlar. Voleybol kursunda varlar. Arkadaş grubunda varlar. Burada akraba ve aile grubunda değiller. O zaman biz Miray'ın Zeynep'in annesidir diyemeyiz. Ali ile Zeynep aynı anda birden fazla grupta yer almamaktadır diyor. Bakın almamaktadır diyor. Bakalım hemen. Ali ile Zeynep'e baktık. Voleybol kursunda varlar. Okul grubunda varlar. İki farklı grupta varlar. Burada yer almadı diyor ama varlar. O zaman bu da yanlış. Ali Miray'ın amcasıdır diyor. Bakalım. Ali ile Miray akraba grubunda yer almışlar. O zaman Ali Miray'ın amcası olabilir. Sonuçta burada kesin olarak söylenecek diye bir şey yok. Doğru olabilir diyor. Akraba grubundalarsa eğer Ali Miray'ın amcası da olabilir. Miray da Ali'nin halası olabilir. Hiç fark etmez. Ama biz bunun sonuca ulaşabiliriz. Yani bu doğrudur. Miray'ın yalnızca iki grupta rolü bulunmaktadır. Bakalım hemen, Miray akraba grubunda rolü var. Burada yeğen olabilir, kuzen olabilir, her şey olabilir. Okul grubunda rolü var. Arkadaş grubunda arkadaş rolü var. Yani birden fazla rolü var. O zaman bu da yanlıştır. Çünkü burada diyor ki yalnızca iki grupta diyor. Öyle bir şey yok. Üç grupta rolü var. O zaman bunu dedik. Burada yalnızca Ali'nin Miray'ın amcası olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ikisi de akraba grubunda yer aldığı için. Yani Ali Miray'ın hem amcası hem de öğretmeni olabilir.
Ama arkadaşı değil. Bakın arkadaş grubunda yoklar. O zaman cevabımız Cırcır'ın C'si olacak. Gazete haberinden hareketle Sarıya aşağıdaki rollerden hangisine sahip değildir diye sormuş. Bakalım hemen. Küçük starımız Sarıya Yıldırım yaz tatilini anne ve babası ile birlikte memleketleri Erzincan'da geçirdiler. Mütevazi bir tatil geçiren Sarıya müzik ile ilgilenmesinin derslerini aksatmadığını belirtti. Buna göre bakalım haberi kim yapmış? Dermin Karatay. Bakalım hemen tek tek. Öğrenci rolü diyor. Evet bakın derslere girdiğine göre bu bir öğrenci. Yani doğru. Aynı zamanda küçük starımız demiş. Yani bu bir çocuk. Aynı zamanda anne ve babasından bahsetmiş. Demek ki evlat rolüne de sahiptir. Ama anne rolüne sahip değildir. Anne rolüne kendi annesi sahiptir. O evlat rolüne sahiptir. Yani Sarıya burada öğrenci, çocuk, evlat üç role sahip ama anne rolüne sahip değildir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu parçaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Kültür tarih boyunca oluşmuş ve bir topluma ait tüm değerlerdir. Zaman içinde değişimler meydana gelmiş olsa da kültür genel özelliklerini koruyarak devam eder. Her toplumun kendisine ait kültürel özellikleri olduğu için bizler kültür sayesinde toplumları birbirinden ayırabiliriz. Çünkü her toplumun kültürü farklıdır. Buna göre bakalım. Kültür tüm toplumlarda aynıdır diyor. Hayır. Bakın yukarıda ne diyor? Her kültürü farklıdır diyor. O zaman tüm toplumlarda aynı değil kültür. Biz bunu eledik. Kültür değişime kapalıdır diyor. Hayır. Değişime kapalı değildir. Bakın ne diyor? Değişimler meydana gelmiş diyor. Değişimler meydana gelmiş, değişimlere kapalı olamaz. O zaman bu da yanlıştır. Kültür kuşaktan kuşağa aktarılır. Bakın özelliklerini koruyarak devam eder diyor. Ve kültür tarih boyunca oluşmuş diyor. Yani nesilden nesile aktarılır anlamı çıkar buradan. O zaman bu doğrudur. Kültür yalnızca maddi unsurlardan oluşur. Biz burada sadece maddi ve manevi diyemeyiz. Böyle bir bilgi vermemiş. Sadece evlerden oluşur. Böyle bir şey yok. Kültürün içinde dil de var. Tarih de var. O zaman hem maddi hem manevi değerlerden oluşur. Zaten burada böyle bir şey söylememiş bize. O zaman bunu eledik. Yani burada bize geriye ne kaldı? Kuşaktan kuşağa aktarılması. Evet. Burada da bunu söylüyor. Koruyarak devam eder diyor. Yani kuşaktan kuşağa aktarılır diyor. Bu yüzden cevabımız Cırcır'ın C'si olacaktır. Bu parçaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen deprem meydana geldi. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybederken binlerce insan da evsiz kaldı. doksan üç ülkeden arama kurtarma ekibi gelmiş ve Türk halkı birlikte hareket ederek yaralarını sarmaya çalışmıştır diyor. Afet toplumsal sorun oluşturmuştur. Evet, burada bakın toplumu ilgilendirmiş bir sorun oluşturmuş. Yani bu doğrudur. Sorunlar ulusal destekle çözülmüştür. Bakın doksan üç ülkeden diyor. Katılım olmuş. Evet, ulusal olarak destek almış. Ama sorun çözülmüş mü? Hayır, bakın yaraları sarmaya çalışmıştır diyor. Sorunları çözdük dememişler. O yüzden biz burada ulusal destekle çözülmüş diyemeyiz. Çünkü zaten doksan üç ülkeden katılım olmuş. Uluslararası alanda bir destek olmuş ve sadece sorunlar çözülmeye çalışılmış. Yani yaralar sarılmaya çalışılmış. Ama sorunlar çözülmüştür. Yaralar sarılmıştır diyemeyiz. Buradan bu çıkarımı yapamayız.
Maddi ve manevi kayıplar yaşanmıştır. Evet. Bakın insanlar hayatını kaybetmiş, evsiz kalmış. Bu maddi ve manevi olarak zarar gördüklerini gösterir. Yardımlaşma ve dayanışma örneği sergilenmiştir. Bakın doksan üç ülkeden insan katılmış. İnsanlar birbirlerine destek halinde, dayanışma halinde yardım etmeye çalışmışlar. O zaman bu da doğrudur. Fakat soru bize ne diyor? Hangisi yapılamaz diyor. Burada da demiş ki ulusal destekle çözülmüştür diyor. Hayır. Uluslararası destek de almıştır ve sorun çözülmemiştir. Bu yüzden cevabımız bu canın B'si olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal sorunlar arasında yer almaz diye bize sormuş. Toplumun huzurunu, sağlığını tehdit eden, yaşam kalitesini düşüren problemler toplumsal sorundur. Buna göre bakalım. Göç bir toplumsal sorundur. İnsanlar göç edip başka yerlerde sıkıntılarla karşı karşıya kalır. O yüzden göç bir toplumsal sorundur. Deprem aynı zamanda toplumsal bir sorundur. Deprem olduğu zaman bütün toplum bundan etkileniyor. Maraş depremi bunun en güzel örneğidir. Hava kirliliği. Hava kirliliği zaman hastalıklar neden oluyor? E o zaman bu da toplumsal sorundur. Kalp hastalığı. Kalp hastalığı toplumu ilgilendirmez. Tek kişiyi rahatsız eder. Ben kalp hastalığı yaşıyorum. Bu sorun sadece beni ilgilendirir. Başkalarını etkilemez. Toplumu etkilemez. O yüzden de bu kişisel bir sorundur. Yani toplumsal bir sorun değildir. Bu yüzden cevabımız dedenin D'si olacaktır. Aşağıda verilenlerden hangisi sanatın toplum üzerindeki etkisini yanlış bir yorumdur diyor. Toplumun neye önem verdiğini gösterir diyor. Evet, bir sanat eserlerine baktığında sen neye önem veriyorsan onu çizersin, onu yaparsın, onun müziğini dinlersin. O zaman demek ki neye önem verdiğini gösterir. Toplumun inanç ve değerlerini yansıtır. Senin inançlarına, değerlerine göre sanat eserlerin oluşur. Yani inanmadığın bir şey de yazmazsın veya çizmezsin. O zaman bu da doğrudur. Topluma rehberlik eder. Evet. Biz sanat sayesinde neler yapmışız, neler etmişiz, tüm bunları görebiliyoruz. Yani birçok şeye ulaşabiliyoruz. Ve bize bir rehber gibi ne yaptığımızı bize gösterir. Bize sunar bunu. O yüzden biz bunu diyebiliriz. Toplumun sorunlarını çözmeyi sağlar diyor. Hayır. Sanat toplumun sorunlarını çözmez. Sadece toplumun sorunlarını dışa vurur. Yani gösterir. Bunu aktarır. O yüzden toplumsal sorunları çözmez. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi kültürel değerlerimiz arasında yer almaz diyor. Saz bizim kültürel değerlerimiz arasında yer alır. Bağlamamız yani en eski müzik aletimizdir. Kopuzdan gelir. Semazen yine Mevlevilerin döndüğü inanç şeklidir aslında. Yani kültürümüz içinde vardır. Hat sanatı yine güzel ya da yazma sanatıdır. Yani bizim kültürümüzde olan bir şeydir. Fakat dans Latin kültüründe vardır. Bize sonradan gelmiştir. Yani demek kültürel değerlerimiz arasında yoktur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi aile grubu içindeki rollerimizden birisi değildir diyor. Abi aile içinde var mıdır? Vardır. Çocuk var mıdır? Vardır. Anne var mıdır? Vardır. Fakat öğrenci yoktur. Çünkü öğrenci ailede değil, öğrenci okulda üstlenebileceğimiz rollerden birisidir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu parçaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapabiliriz? Arda on bir yaşına kadar Galatasaray tutarmış. Fakat sosyal bilgi öğretmeni Fenerbahçe'nin tarihine aşık olduğu için Fenerbahçe tutarmış. Arda ise öğretmenini çok sevdiği için Fenerbahçeli olmaya karar vermiş. O günden sonra Fenerbahçe'nin maçlarını kaçırmaz olmuş. Hatta yirmi yedi yaşında doktorluğa atandığı zaman ilk maaşı ile Fenerbahçe maçını izlemeye stada gitmiş. İlk çocuğu otuz üç yaşında olunca onun tüm kıyafetlerini sarı lacivert almış. Arda sorumluluklarını yerine getirmiştir diyor.
Burada Arda'nın sorumluluklarına dair bilgi vermemiş. İşte şu rolünde şunları yerine getirdi. Bu rolünde bunları dile getirdi. Böyle bir şey yok. O zaman biz buradan sorumluluklarını yerine getirdiğine ulaşamayız. Arda'nın rolleri zamanla değişmiştir diyor. Bakalım. Arda on bir yaşında çocuk rolüne sahip. Öğretmenin dediğine göre bu bir öğrenci. Öğrenci rolüne sahip. Daha sonra bu Arda yirmi yedi yaşına gelmiş. Yetişkin olmuş. Ve doktorluğa atanmış. Doktor olmuş. otuz üç yaşında çocuğu olmuş, yani baba olmuş. Zamanla rolleri değişti mi? Değişti. O zaman biz buna ulaşabiliriz. Arda geçmişte baba rolüne sahiptir. Hayır, geçmişte değil. Bakın şu an baba rolüne sahip. Geçmişte çocuk rolüne sahipti. O zaman bunu da eledik. Arda en çok sosyal bilgiler dersini sevmiştir. Hayır. En çok sosyal bilgiler dersini sevmemiştir. Hatta belki hiç sosyal bilgiler dersini sevmiyordur. Ama öğretmenini sevmiştir. Çünkü öğretmeni mükemmel bir insandır. Arda'yı çok seviyordur. Arda da onu çok sevmiştir. Bu sosyal bilgiler dersini sevdiğini göstermez. Hocayı sevdiğini gösterir. Yani yanlış. Burada sadece Arda'nın rollerinin zamanla değiştiğini görüyoruz. Bu yüzden de cevabımız Buca'nın B'si olacak. Zaten Arda doğru yolu bulmuş. Mükemmel bir yere gelecektir. Ben buna inanıyorum. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle deneme birin soru çözümlerini yaptık. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.